İhsan öğretmenin yazdığı soruya göre bölmede kalan biliyorsunuz ki e, bölen kalandan büyük olmak zorunda bölme bittiyse. Çünkü bitmediyse devam eder. Eşit olsa mesela on üç olsaydı devam ederdi. Dolayısıyla bizim bu kalanımızdan en fazla, en az aralarındaki fark bir olmak zorunda. on dört. Bir sonraki en az diyeceğimiz kişi on beş. Biz burada bölenle bölümü çarpıp üzerine kalan eklersek A'nın alabileceği ilk küçük değer. Yine bölenle, pardon on beş diyecektik. Bölümü çarpıp üzerine eklediğimizde yüz doksan üçtür. O zaman bu ikisi yüz seksen bir artı yüz doksan üç. İşte zor bir soru değil. İlk başlarda öğrendiğimiz bir konu. üç yüz yetmiş dört en az. Yani bizim bölenimiz en az bundan bir fazla olmak zorunda. İki tane değer için bir de on beşi aldık. Aşağıda dikdörtgen biçimdeki şeritlerden ikisinin uzunluğu üslü ifade ve parantezli işlemlerle belirtilmiştir. Buna göre ortadaki şeritin uzunluğu hangisi olabilir? dört üzeri üç demek. dördü üç defa yan yana yaz çarp demek. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Sarı altmış dört. Ee, parantezli işlemde önce parantez yapılır. on sekiz artı on yedi otuz beş yapar. otuz beşe iki çarparsanız yetmiş olur. Bizim kırmızımız altmış dörtten büyük gözüküyor. yetmişten de ufak uzunlukta gözüküyor. altmış dört ile yetmiş arasında olan şık altmış altı olarak karşımıza çıkar.